Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. En güçlü vali başladı arkadaşlar bizlerde 1938'de. Şu anda görüyorsunuz kıta eğitimindeyim. Selahaddin Valisi oluyor. Kendisi kralımız bir sıralama getirdi. İlk 10 bu şekilde de mecbur biz artık yapacağımız bir şey yok dedik. Hani mecburen kurallara uymak zorundayız dedik. Tabii ki yapacak herhangi bir şey yok. İlk 10'a giremiyoruz. Yani ilk 10 belli. 11, 12, 13 için kasabiliyoruz. Maksimum 10 milyon kasabilirsiniz dediler. Ben de daha önce arkadaşlar bir kaç gün önce, 12-13 gün önce falan ortalama, evet bakayım. Daha az hatta. Güçlendirme kaynakları kullandım. Hemen size onu göstereyim. Nasıl yani diyeceksiniz. Şöyle ki hemen size ben burada görüyorsunuz birinci seviye rezervleri var. Şurada 20.000 rezerv var. 5. seviye rezervleri. Her bir kaynak gelişim için bunlardan kullandım arkadaşlar. Her biri asker gelişim için, özür diliyorum. Bakalım şu anda benim puanımı görüyorsunuz. Daha sabah çekiyorum bu videoyu. Yani hiç asker basmadım. 0. Hemen şuradan hızlandıralım. Bakalım ne olacak. 49 dakika diyor. 15 15 zaten fırladı gitti. Hemen seninle yapalım. Bakalım ne kadar olacaksın. Şimdi ne diyor bakalım. Şöyle kullanalım. 5 dakikalıktan kullanalım biraz. 20 saniye var diyor. Bekle. 1200 saniye yakın. Maşallah. Bakayım. 800 puan kasmışım. Maşallah. Görüyorsunuz. Güzel geldi. Yes. 200-300K güç kastık. Şuradan hemen önce tüccardan alacaklarımızı alalım. Hemen şöyle tüccardan ben alacaklarımı alayım arkadaşlar gelmişken. Size de videonun yanlış olur. Ama arkadaşlar 3 askerde yaklaşık 3 milyon. Yani neredeyse muazzam ilerledim yani. Bakın görüyorsunuz kaçıncı sıradan genelde 19'a kadar fırladım. Bakayım. Genelde 10 ve altında 10 tane kafa. 11 olursam, ilk 15'e girersem 10 kafa iyi Selahattin açılmış oluyor. 15'e girebilmek için 3,5 milyona dayanmam lazım. Sıkıntı yok, dayanırız ya.
Bizde kaynak da bol. <laughs> Gördüğünüz gibi sırf bunun için biriktirdim. Arkadaşlar hani çünkü açmak önemli bir şeydir yani. YouTube'da video atıp da açamamak olursa zoruma giderdi. Ama bakalım, deneyeceğiz. Zaten maksimum şunu da koydum ortaya. Oh, şöyle şunları da gönderelim. Sene sonra açarız. Bakalım ne kadar oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3.456 puan. Yani 3 milyona yakın puan kastık. Toplamda şurada 20'şer K falan asker kastım arkadaşlar. Yani asker sayım ne kadar oldu bakalım. 303 binde 330 bine çıkmış. İyi, güzel. 300'er K askerim oldu. Bakın ben süvari oynayacağım. Süvari kasayım biraz. Hani bakalım hızlandırmalık bir şey var mıydı? Tam hatırlamıyorum ama zaten genelde dükü falan verirler mi acaba bize? Dur bakalım. Deneyelim. Veya farklı bir şey verirler mi bize? Basıyorum diye. Kayıp krallık neredeydi? Buradaydı. Ünvan vericisi var mı acaba? Bir de o var yani. Ünvanlardan hangisi veriyordu? İntikal özel, eğitim. Dük. Eğitim özel. Bir deneyelim şansımızı. İçeriden de çatır çutur ses geliyor. Kırıyorlar bir yerler. Genele bir yazalım. Bakalım dük diyelim. Şöyle. Niye böyle bir şey aldı acaba? Bakalım. Evet arkadaşlar, dükü verdiler. Hemen başlayalım. Bakalım. Şöyle görüyorsunuz dük bende. Hemen şöyle süvarimizi eğitelim. Yok lan, ne kale basmasıdır, yanlış oldu. Elimiz ayağımız da zorlaştı. Şöyle hemen şunu hızlandıralım biraz. Bas geç abi. 15-16 saniye. Böyle bir de piyade basalım ya. Az da piyademiz olsun. Zaten bunlar da kendi kendine eğitmeye devam etsin. Hazır dük varken. Bakalım, görüyorsunuz 3.5 diyor. Genelde 10. 11. sırada kaç var acaba ya? 4.4. İyi.
Bakalım 10'a 11'e kadar yetişebilecek miyiz? Zaten <laughs> üstüne geçemezler. Geçtikleri zaman cezayı yerler. Bakalım. Şöyle hemen 10 saniye var. 10 saniye içinde basmayayım. Hızlandırma hızlandırmadır. İyi asker bastım ben bugün ya. Bakalım sen de gel. 4 6 bu 8 oldu. 8 şu 10'a gidiyor. Okey. 3.8 iyi. 3.8 14. sıradayım. Kaç olursam daha yukarıya giderim. Oo, bayağı yukarılarda. Onlar. Adamlar para basıyor ya. Abdullah var C'de. Tabii biz de bir deneyelim şansımızı. Değil mi yani biz neler kaybederiz denesek. Fazla da sınırı aşmayayım. İçimden geçerler. Durduk yere kendimize ceza verdirtmeyelim. Sıfırlattırmayalım kendimize. En azından 10 kafa alsam yeter benim için. En azından açmış olurum. Yapacak hiçbir şey yok fazlası içinde. Bakalım ne kadar oldu. 4 nokta 12 sefer oldu arkadaşlar toplamda. Yani 12 sefer dönmüş oldum. Güzel. 4.7. Hala 14'teyim çok. 14 4.3 diyor. 3.5 milyon onlar da zaten. Biraz basalım. Benim askere ihtiyacım var zaten. Benim işime de gelir. Askeri güç olarak da biraz ilerlemiş olurum. Piyade seni basmayacağım artık. Süvari basayım. İkisini birden bassam. 341K oldu. 303K'ydı yaklaşık. Yani 30K asker bastım. O 30K'dan fazla basmış oluyorum. Pardon. Güzel asker bastım. Ne kadar daha basabilirim? Dur bakalım. 350'ye basabilir miyiz süvarimize? Bakalım arkadaşlar ne olacak? Hemen şöyle basıyorum sizler için. Devam abi.
Bu arada iyi sıralama gittim. Dur bakayım. Hadi. Şuradan da hızlandırım veriyor muydu? 5 tane 5 tanedir. Gördüğünüz gibi sürekli basıyorum. 4.3 oldu. Ha gayret canısı. Öyle giderse zaten sollayıp sollayıp geçeceksin. Piyade askerim çok gitti benim ya. 43K asker bastım. 40K pardon. 43K asker bastım. Ya hastane zaten yarın da hangisi vardı hatırlamıyorum ama aşama olarak bakacağım. Yarın da çekeceğim video zaten arkadaşlar. Yarın da biraz kasacağım. Yani burada barbar kesmeli de bayağı yükleneceğim. Barbar puan olarak kaynak toplamada için bir formül düşünmem lazım. Kaynak toplama için de arkadaşlar kaynakları bir gün öncesinden yönlendireceğim. Dışarı çıkarttırmayacağım. Gece ayarlayacağım bu şekilde toplayacağı şekilde. Uzaklara göndereceğim. Toplaya toplaya gelsin. En son gece kendisi geldiği zaman zaten saat 3'te orada sıralamada iyi damag yapar. Kaç oldu bakalım. Yeter. <laughs> 4,5 milyon olduk. Sıram 10 oldu. Yanlış oldu. Pardon. Genel sıralamada geçmiş olduk. 4,5 milyon asker bastık arkadaşlar. Bu kadar yeter arkadaşlar <laughs> bence. İlk ona girdik yani. Bayağı iyi girdik hem de ilk ona. Zorlasam kaynakla alır mıyım yukarılara? Çok rahat alırım bence yani. En azından ilk 5'e falan zorlasam da neyse artık yapacak bir şey yok. Basmıyoruz. Toplamda kıta kapasitem o şekilde olmuş oldu. İyi, askerlerim de güçlendi en azından. Bayağı T4'üm oldu. Yeter arkadaşlar. Şuraya hemen dük bitti yazalım. Zaten dükü de almışlar benden yani. T'deki Cücü'ye vermişler. Bizim krallıktan arkadaşa, bizim birlikten arkadaşa vermişler. Yapacak bir şey yok, ona vermişler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıralama bu şekilde olmuş oldu. Yaklaşık bir 14-15 defa dönmüş oldum. Yani matematiksel olarak baktığınızda o şekilde oluyor aslında. Çok güzel puan elde ettim. 4,5 milyon. Yani muazzam bir puan. İlk defa kıta eğitimine bu kadar yüklendim. Çünkü Selahattin de önemli bir vali. Süvari oynayacağım. Genellikle süvari ağırlıklı. Yani gücüm yeterse piyade de yaparım. Hazırda bir yerde durur.
Gördüğünüz gibi 4,5 milyon olduk. Abdullah'a geçtik farkında olmadan. Yapacak bir şey yok artık Abdullah'cığım. Diğer aşamalarda geçersin bizi. Alırsın yerine. Zaten şuraya ilk ona girmek yasaktı. 11 olmam lazım kesin benim. Düşmem lazım. Artık yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olun, like atın. Takipte kalmayı unutun. Unutmayın. Unutun dedim, pardon, kusura bakmayın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın yepyeni videoyla karşınızda olacağım.